yirmi bir yaş altı oyuncular için yayınladığı iki bin yirmi üç yılında takip edilmesi gereken kırk oyunculuk listede Fenerbahçe forması giyen milli oyuncu Arda Güler de yer aldı. Ben görmedim Arda Güler'i. Fenerbahçe formasını giyerken sahada görmedim.
Var var. Şu anda şu, şu anda oynuyor.
Sen gördün mü?
İkinci yarı oyuna girdi.
Ha, iyi şükür yani bu yani çünkü oynatmıyorlar ya.
Şükürler olsun.
Yazık günah yani millet İspa- Dünya Kupası'nda Dünya Kupası'nda oynuyor kral.
Şükürler olsun. bir sıfır mağlupken bir sıfır mağlupken Fenerbahçe iki bir öne geçti. Ha?
Dünya Kupası'nda on dokuz yaşındakiler oynuyor. İspanya'da oynuyor. E, efendime söyleyeyim Bundesliga'da oynuyor. Bize gelince oynatmıyorlar ne hikmetse. Valla tuhaf yani. E, İsmet bir taraftan da e, Fenerbahçe Hatayspor analizine geçelim.
Burada
Hem e, Kral da e, Arda'yı e, ne diyorsun Arda ile ilgili bu e, ilk kırkın içinde olmasına?
yani hayret ediyorum, şaşırıyorum. Ee, çok şey bekleniliyor. E, oynadığı zaman güzel işler yapıyor. Ya bunun fizikman mı eksik, futbol düşüncesi mi eksik? Yani e, gücü mü eksik, çabukluğu mu eksik, futbol bakışı mı eksik, hazırlanışı mı eksik? Bunu birinin cevaplanması lazım Yücelim. Böyle olmaz. Yani biz çok bekliyoruz.
Yani cevaplı, cevaplanmaz Türkiye'de.
Şimdi oynamadan da bu futbolcu hiçbir yere satamazsın. Satamazsın.
Katılıyorum.
Oynayacak. Oynayacak.
Evet. E, Kral,
Oynayan futbolcuyu satarsın. Oynamayanı satamazsın. Evet.
Kral e, Fenerbahçe dört, Hatayspor sıfır maç e, maçın gol analizlerini yaptık. E, birinci gol yirminci dakikada geldi. Rossi'nin kullandığı duran topa Joshua King çok iyi yükseldi. Skoru bir sıfır yaptı. E, tekrar tekrar buradan hatırlatıyoruz. Gollerin yüzde yetmişi duran ve dönen toplardan olur. Penaltı ile altı pasın atar, arasına atarsanız istediğiniz kadar sayınız fazla olsun. Bomba etkisi yapan goller direğe çarpıp girdi. bir sıfır oldu. Biz buradan haftalar boyunca sesleniyoruz, söylüyoruz. Ne dersin? Güzel bir gol oldu. İki numara gelsin İsmet.
Timing çok güzeldi bu golde.
İki,
Timing çok iyiydi.
evet, iki numara Kral e, maçın en etkili İsmet Büyükal e, maçın en etkili oyuncularından e, bütün herkesin e, övgüyle söz ettiği Ferdi e, aldı, geldi, sol tarafı iyi kullandı. Rossi'ye verdi. Rossi de yine aynı söylediğimiz yere penaltı ile altı pasın arasına e, pasını attı. Batshuayi çok iyi dokundu. Skoru yirmi altıncı dakikada iki sıfır yaptı. Bence bu gol Hatayspor'un fişini çekti. Sen ne dersin?
Tabii ki de e, zordur bir sıfır skor. Ama iki sıfır skor yine de net değildir. Rakibin büyüklüğüne ve rakibin gücüne göre. Ama en güzel skor üç sıfırdır. Net skordur. iki sıfırlık skorlar da çok sevilmez biliyorsun. Yenilen bir golden sonra her an gol yenilebilir ama üç sıfırdan üç bir yaptığın zaman e, o skoru üçe getirmek daha zordur.
Evet. E, İsmet üç numarayı al. Üçüncü gol analizimiz var. Üçüncü golüne bakalım Fenerbahçe'nin. Şimdi yine e, bizim hep söylediğimiz e, ve haftalardır da görüyoruz. Yine takımlar hala geriye, kaleciye pas, kaleciye pas. Dakika seksen altı. Abit, e, Hataysporlu Abit, on numaralı Abit topu üç kişi baskı yapıyor Fenerbahçe'de. Öne yeşille yapması gereken yere değil de kaleci Sergi'ye atıyor. Serdar kapıyor. Arkadaşının veremeyeceği pası Abit veriyor. Ve golü atıyor, üç sıfır oluyor. Ne dersin kral? İsmet, bizi de şöyle bir araya alırsan bu görüntüyü, bizi böyle bir ekrana getir. Kral bir konuşsun.
Şimdi, şimdi, şimdi biz buradan on altı haftadan beri bağırıyoruz, çağırıyoruz. Birinci bölgede pas yapmayın. Kalecinizle oynamayın. Ayıp değildir taca atmak, vurmak. Neticede yanlış yaparsan gol yiyorsun. Birinci bölgede yapılacak her hata, her topu kaptırma yüzde doksan, yüzde doksan dokuz gol atma şansıdır. O yüzden bunlar bizi dinlememeye, kendi bildiklerini okumaya devam etsinler. En son bugün Ümraniye maçında da yine e, Ümraniye Sporlu bir futbolcu arkadaş böyle bir jest yaptı. Bilmiyorum.
Kaleci, kaleci Serkan.
Seyret.
Serkan, kaleci Serkan attı. Evet. Yani bunlardan çokça bulabiliriz. İşte gollerin e, genetik yapısı böyle. dört numaraya gel İsmet. dört numaraya gel. Büyüt İsmet. Tanju Hocam. Dakika doksan artı beş. E, Mert Hakan Yandaş kullandı korneri. Arao topu indirdi. Henrique e, geldi vurdu. Yine direğe çarparak gol oldu. E, dört sıfır oldu. İsmet gel bize. E, şimdi kral dört tane gol seyrettik. dört tane golün analizini yaptık. Üçü ya duran top ya da kaleciye geri pası. Bir tanesi sadece Ferdi'nin getirip Rossi'nin kestiği var.
Evet.
O da iki pasla. Şimdi yani biz mi bunu bilmiyoruz ki birazdan Galatasaray maçında göstereceğiz. Yine uzun topla atılan direkt bir golle e, atılan golü göstereceğiz. Yani gollerin genetik yapısı biz anlatıyoruz. E, ben daha hala bunları anlatanları görmedim. Hala pas oyunu, pas oyunu, pas oyunu. Pas oyunu ne oyunu sizce?
Pas oyunu, keriz oyunu. Futbol oyunu değil ki ya. Yani futboldan soğutma oyunudur pas oyunu. Biz bunu buradan her gün söylüyoruz. Her programımızda, Tanju Çolak T V'de. Yani yapmayın arkadaşlar. Pas neyi gerektiriyor? Pas tamam geride yap ama her dakika, üç dakika, beş dakika, on dakika bu pasla gitme. Bir uzunlamasına at. Kanada git, verkaç yap, adam eksilt. Yok.
Türk futbolu değil, dünya futbolu artık set futboluna döndü. Ne yazık ki bu set futbolu, set futbol oynayanların hiçbiri başarılı olamıyor. Başarılı olanı ben görmedim. Varsa lütfen söylensin. Ee, yani ayıptır, yazıktır. Olan dünya futbolunun oluyor Yücel. Ee, nereye koşuyor dünya futbolu? Türk futbolu zaten yok. Edirne'den dışarı çıkamıyor da. Dünya futbolu da Almanya örneği vereyim Yücel. Allah aşkına Dünya Kupası'nda santrforsuz oynadılar ya. Böyle bir şey mi var?
Ama
Taktik yapısal durum mu var ya? Allah'ını seversen Belçika'ydı.
çok çok kötü.
Hep birçok takım. Yani otuz iki takımın yirmi takımı,
İspanya, Belçika, Almanya.
yani ben anlamıyorum yani.
Ya bunlar futbolun beşikleri.
Set, set, set. İşte basın, basında da bunu bir tane yazan çizen yok çünkü onlar her şeyi daha iyi bilirler. O yüzden yapacak bir şey yok güzel.
Kral, kral basındakilerin büyük bir bölümü milli olmuş. Profesyonel dünyada çok bulunmuş oldukları için. Kral, yine mesajlarımız var Facebook'tan, hemen e, yazılanları okuyayım.
Lütfen.
Ahmet Durmaz, kralım geçmiş olsun, sen bir efsanesin.
Evet.
Bu halkın gözünde bunu bilen bilir, bilmeyen de kendini bilir. Nasıl dünyanın pelesi varsa Türkiye'nin pelesi de Tanju Çolak'tır. Tüm alem bunu böyle e, böyle bilsin.
Eyvallah.
E, e, Vatan İstanbul'dan selamlar, saygılar. Hilmi Gülbudak, e, sevgili Hilmi, Tanju abim, Yücel abim hayırlı yayınlar diliyorum demiş Hilmi. İlyas Ceylan Almanya'dan selam ve saygılar e, krallara. Sarı Mustafa abilerin başarılarınız daim olsun, gururumuzsunuz. Saadet Çolak Doğan ablam selam sevgiler, kolay gelsin canlarım. Selamlar abla. Ee, Mesut Aksu iyi yayınlar dilerim. Severek takip ediyoruz demiş. Sağ ol Mesut kardeşim. Aziz Yeşilkaya merhaba Yücel Bey. Merhaba. Ee, yine Uğur Cengiz sevgiler kardeşim. Ee, geçmiş olsun abim demiş. Ee, tekrar. Ahmet Gonca benim yine kardeşim Ahmet. Ee, Yücel Hocam hayırlı yayınlar. Tanju Hocama da saygılar demiş Ahmet Gonca. Önder Ata Fener iki bir önde. Emrah Ünal iyi yayınlar kral. Alanya'dan selamlar. Orhan Alaskan, Uğur Cengiz demiş o da. Hikmet Arslan, e, İmam kardeşim, Hikmetimiz iyi yayınlar diliyorum kıymetli abilerim demiş. İbrahim Derin, Tanju gibi hala yok. Orhan Alaskan, başarılar Yücel Çolak demiş. Teşekkür ediyorum Orhan abi. E, evet, kral. Hemen Karagümrük Trabzonspor maçına geçelim.
Bir dakika. Bir dakika.
İsmi, pardon.
Bir dakika. Bana da, e, bana da bir e, mesaj gelmiş.
Özür dilerim.
Adıyaman'dan. E, Suat Çalış diye bir isim. Adı, çok seviliyorsunuz. İzleniyorsunuz. E, bütün, bütün arkadaşlarımın çok selamı var demiş sevgili Suat Çalış. Biz de Amerika'dan veya Tanju Çolak e, T V'den, ailesinden teşekkür ediyoruz sevgili Suat kardeşim. Böyle selam veren atanlara da söyleyelim Yücel. Devam edelim. Buyur canım.
Tamam.
Evet, e, Kral, e, Fenerbahçe'yi iki sıfır yenen Trabzonspor, geçen senenin şampiyonu Kral e, e, Trabzonspor maalesef İstanbul'da e, bütün sevenlerini, taraftarını üzen bir sonuca imza attı. dört bir gibi bir skorla e, Karagümrük'e yenildi e, ve e, şok bir sonuç aldılar. E, ben Kral birkaç tane sorum olacak onunla ilgili, hemen sorayım. Doğru.